Efendim işte artık Haziran ayını geride bırakıyoruz. Temmuz'a gireceğiz ama hala sağanak, yağış, sel haberlerini sizlerle paylaşıyoruz. Burası Osmaniye. Osmaniye'de bir anda bastıran şiddetli sağanak hayatı bakın nasıl felç ediyor. Yollar göle döndü. Araçlar suya gömüldüler. İş yerlerini ve evleri de su bastı tabii. Şimşekler karanlık geceyi aydınlattı hatta.
Cadde ve sokaklarda biriken su iş yerlerine doldu, yollar göle döndü, araçlar yarıya kadar suya battı. Osmaniye'de sağanak yağış hayatı durma noktasına getirdi. Yağmur bir anda bastırdı, şimşekler karanlık geceyi aydınlattı. Caddeler, sokaklar kısa süre içinde suyla doldu. Selden en çok etkilenen bölge küçük sanayi sitesi oldu.
Çok hızlı geldi. Çok aşırı hızlı geldi yani. Toparlayamadık kendimizi. Mümkün değil, toparlayamadık.
Onlarca iş yerini su bastı. O dükkanların önünde ya da içinde bulunan araçlar da suya gömüldü.
Dün biz saat 1'e kadar, gece 1'e kadar dükkanların içini temizlemekle uğraştık. 3 blokta 20'şer tane de 60 tane dükkanımız etkilendi. Yazık değil mi?
Sokaklarda 1 metrelik su birikintileri oluştu. Bellerine kadar suya girenler büyük tehlike atlattı. AFAD, belediye ve elektrik şirketinden ekipler ihbarlara müdahale etti. Sağanak nedeniyle ölen ya da yaralanan olmazken bir metruk bina çöktü, 3 iş yerinin çatısı uçtu.